Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle Toyota Corolla aracımıza hız sabitleyici montajı yapacağız. Toyota alt donanım seviyesi araçlarına hız sabitleyici donanım olarak eklemiyor. Fakat sadece hız sabitleyici kolunu takmıyor. Mekanizma tamamen aracın ekosuna da tanımlanmış olarak hazır halde geliyor. Geriye kalan sadece hız sabitleyici kolunu alıp montajını yapmak kalıyor. Kolunu taktığımız zaman direkt hız sabitleyicimiz aktif hale geliyor ve kullanmaya başlayabiliyoruz. Ama birçok kullanıcı bunun zahmetli ve masraflı bir iş olduğunu düşünerek uygulamayı yapmıyor. Ama bir o kadar da insanların bu konuya ilgi duyduğu ve hız sabitleyici montajı yaptığı aşikar. Şimdi öncelikle hız sabitleyicimiz internet üzerinden sipariş verdik. Bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor.
Kutu içeriğinde hız sabitleyici kolumuz ve şu şekilde bağlantı kablosu soketleriyle birlikte hazır halde ve iki adet kolumuzu sabitlememiz için vida bulunuyor. Şimdi montaj işlemine başlayalım.
Öncelikle montaj işlemini yapabilmemiz için direksiyonumuzun göbeğini, yani airbag'imizin bulunduğu kısmı sökmemiz gerekiyor. Ve bu göbeği sökmesi ne çok kolay ne de çok zor. Ama kesinlikle yapılamayacak bir şey değil. İzlediğim videoların bir kısmında bu işi defalarca yapmış olan kişilerin el çabukluğuyla ve el alışkanlığıyla beraber saniyeler içerisinde çok basit bir şekilde söktüğünü gördüm. Videoda da bu şekilde göstermişlerdi. Bu videolarda göbeğin sökümünün çok basit olduğu algısı ortaya çıkıyordu ve göbeğin içerisinde airbag gibi önemli bir parça olduğu için zarar vermek korkusuyla insanların vazgeçebileceği bir uygulama. O yüzden bu şekilde detaylı bir videoyu tekrardan çekmeye ihtiyacı hissettim. Montajımıza başlamadan ilk başta yapmamız gereken kornalarımızın soketlerini sökmek. Çünkü bunu sökmeye uğraşırken fazlasıyla korna çalmanız gerekecek. Çevreyi rahatsız etmemek için kornalarımızın soketini sökmemiz gerekiyor. Hemen sökelim. Yerlerinde göstermiş olayım.
Bu şekilde yandan bastırdığımız zaman aşağı doğru sallayarak, biraz sert olabilir ilk defa sökülüyorsa. Bu şekilde aşağı doğru sallayarak çekiyoruz ve kornamız boşa çıkıyor. Bu kısımda da korna tamamen aynı ve mekanizma tamamen aynı. Bastırarak bu kısımdan soketlerimizi söküyoruz.
Devamında ise bize şu şekilde bir aparat gerekiyor arkadaşlar. Aparatın önemi
buradaki yandaki sökme deliklerimizi gördüğünüz bu küçük delik arkadaşlar. Bu arada ben kapağı çıkarttım. Siz de kapağı çıkarak teli görmeye çalışabilirsiniz. Buradan gördüğünüz bu deliğe girecek şekilde, rahat girecek şekilde bir aparat gerekiyor bize. Evet. Tam olarak görüntüyü de alabildim zannedersem. Bu şekilde gördüğünüz gibi aparatla teli bastıracağız arkadaşlar. O yüzden aparatımızın ucunun
Buna benzer bir aparat olması işinizi kolaylaştıracaktır. Fakat düz tornavida benzer bir aparat da olabilir ama onda daha zor olacaktır.
Alttaki deliğimiz de burası.
Ve son olarak da
bu kısımda üçüncü deliğimiz.
Alttaki kısımda tel yok, sadece tırnak var. Bastırdığınız zaman en basit alt taraf atıyor. Önce bir tarafa attırıp sağ veya sol, sonra alt tarafa attırıp sonra diğer tarafı attırmak suretiyle sökeceğiz. Şimdi ben tele bastırdım. Tele dayadım aparatımı ve şu an telin esnediğini hissediyorum. Şimdi buradan hafiften güç vererekten bastırıyorum. Elimdeki aparatı kaydırmadan. Bunu yaparken aynı zamanda direksiyon göbeğinden de hafifte tutarak çektirmek de işimizi kolaylaştıracaktır. Biraz dışarıya doğru çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi alt kısımdan attırıyorum. Bastırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi göbeğimiz buradan da kalktı. Aynı işlemi sağ taraftan bir daha yapıyorum. Tam olarak çıkmadı çünkü. Şimdi bir defa yerinden oynadıktan sonra teli hissederek bulmanız gerekiyor. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi tekrardan bastırdık ve göbeğimiz yerinden daha da fazla çıktı. Şimdi son kalan tel kısmına geçiyoruz. Buradan da aynı şekilde aparatımızı soktuk ve teli bulmaya çalışıyoruz. Evet, telimizi bulduk ve bastırıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde bir duruma geldi göbeğimiz. Şu an bunu çektirerek çıkartabiliriz. Şu şekilde hafiften sallayarak. Ve göbeğimizi kurtardık. Göbeğimiz bu şekilde. Alt kısım Alt kısımda bu gördüğünüz tırnağa bastırıyoruz. Yanlardan da tam olarak bu gördüğünüz kısımdan tellere bastırarak göbeğimizin bu gördüğünüz dişlerden, o teller bu kısımlara geçiyor. Bu dişlerden attırarak göbeğimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Alttaki tırnak da bu kısma giriyor arkadaşlar. Evet. Gördüğümüz boş olan soket hız sabitleyicimizin soketi. Soketimizin bu kısmını buraya takıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi direkt yerine oturdu. Şimdi unutmadan söylemek istediğim detay arkadaşlar, hız sabitleyicimiz buraya gelecek. Göbeğimizi takmadan önce kablomuzu düzenli bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü eğer göbeğin e, direksiyona temas eden yerlerine, korna mekanizmasına falan araya sıkışabiliyor. Çünkü daha önce yaşadım. E, tekrardan ikinci defa sökmek zorunda kalırsınız. Soketimizin bu kısmı da hız sabitleyici kolumuza takıyoruz. Evet. Kolumuza da taktık. Daha sonra ben kapağı göstermiştim, kapağı söktüm diye. Kapak zaten sökmesi çok basit. Yanında boşluk da var. Kapağımızı açıyoruz. Açtığımız kısma kolumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz çıkıntı bu kısma geçecek. Uğraşarak onu oturtmanız gerekiyor. Evet, oturdu şu an bu şekilde. Vidalarımızı takıyoruz. Kolumuz hazır. Bizim aracımız Life paket olduğu için gösterge panelinde hız sabitleyici ışığımız yanmıyor maalesef. Daha önceki kasalarda boşlarında da yanıyordu ama çalışmasında herhangi bir problem yok. Ben test ettim. Gayet güzel çalışıyor hız sabitleyici. Bu şekilde montajımızı tamamladık. Şimdi direksiyon göbeğimizi oturtuyoruz. Dediğim gibi kablomuzu düzgün bir şekilde yerleştirdiğimizden emin olun. Yoksa tekrardan sökmek zorunda kalırsınız. Göbeğimizi yerine denk getiriyoruz ve düzgünce bastırıyoruz. Ve sonra korna mekanizmasının önceki gibi çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Eğer bir takılma falan varsa bilin ki alt tarafta kablo sıkışmış demektir. Tekrardan sökmeniz gerekecek. Hız sabitleyicimizin kullanımı da bu kısımda on off tuşu var üzerinde. Buradan bir defa bastığımızda açık konuma geliyor hız sabitleyicimiz. kırk kilometre üzeri hızlarda giderken gittiğimiz hızı hafızaya kaydetmek için e, kolu aşağı doğru çektirdiğimizde gittiğimiz hızı sabitleyecek ve o hızda gitmeye devam edecektir. Hızı arttırmak için yukarı kısma, azaltmak için de aşağı doğru bu şekilde bastırıyoruz. iki iki arttırıp azaltıyordu.
E, bu şekilde çalışıyor. Yukarıya doğru basılı tuttuğumuzda e, düzenli bir şekilde hızı arttırmaya devam ediyor. Biz bırakana kadar, yani bir nevi el gazı görmüş oluyor. Kolu kendimize doğru çektiğimizde ise hız sabitleyicimiz devre dışı kalıyor ama son sabitlediğimiz hız hafızada kalıyor. Bu şekilde yukarıya doğru ittirdiğimiz zaman hafızada kalan son hızı tekrardan devreye sokuyor ve aracımız o hıza gelinceye kadar hızlanmaya devam ediyor. Kullanım şekli de bu şekildeydi. Montajımız burada bitti. Bu şekilde faydalı bir video çekmeye çalıştım. Eğer faydalı içeriklerimin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olarak, beğenerek ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka faydalı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.